İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte İş Bankası maksimum kartı limit ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Maksimum uygulamasından kartlarım kısmından limitini ayarlayacağımız kartı seçiyoruz. Buradan alt taraftan kart ayarları kısmı var. Buradan otomatik limit artışını aktif edebilirsiniz. Kendiniz limit belirlemek istiyorsanız şu kısma aylık gelirinizi yazıyorsunuz. Alt tarafa da talep ettiğiniz yeni limiti yazıyorsunuz. Ardından onaya gönderiyorsunuz. İş Bankası uygulamasından şu kısma basıyoruz. Buradan kartlar kısmına giriyoruz. Burada limit güncelle kısmı var. Aynı şekilde buradan kartınızı seçip aylık gelirinizi yazıp yeni limit belirleyip devam edip bu şekilde limiti güncelleyebilirsiniz.